Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere şahane bir çorba tarifim var. Bildiğimiz tarhanaya rakip diyorum. Çok lezzetli, çok sağlıklı. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimize ilk olarak tenceremizin içerisine bir veya iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da tereyağımızı alalım. Her iki yağ da iyice eriyip kızdıktan sonra bir tane orta boş kuru, özür dilerim, orta boy e, kuru soğanımız var. İnce ince doğranmış kuru soğanımızı ekliyoruz. Bir tane de irice bir sarımsağımız var. Onu da ben daha önce soyup hazırlamıştım sizler için, e, zaman kaybı olmaması için. Sarımsağımızı da ekleyelim. Her ikisini bir dakika veya iki dakika yüksek ateşte iyice soteleyelim. Yani soğanımız hafif parlak ve kızarmış hale alıncaya dek. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir tatlı kaşığı acı pul biberimizi ekleyelim. Tabi isteğe bağlı olarak siz tüm baharatları azaltıp çoğaltabilirsiniz. Güzelce sotelemeye devam ediyoruz. Şöyle naneniz iyice kokuncaya dek. Bir yemek kaşığı unumuzu ilave ettik. Bu aşamada tekrar şöyle kısa bir süre kavuralım. Çünkü un topaklanmasın ve hafif un kokusu da çıkmış olsun. Son olarak bir tatlı kaşığı da salçamızı ekliyoruz. Onun da ekşi tadı gidinceye dek, yani iki dakika diyebilirim. Güzelce soteleyelim. Çorbamızın ilk aşamasını bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bütün malzemelerimiz sotelendi. bir litre soğuk suyumuzu bu aşamada ilave edelim. Karıştırarak ki e, unumuzda topaklanma olmasın. Ama normal şartlarda asla olmaz. Çünkü kavrulmuş un e, topaklanması e, pek mümkün değildir. Şu anda çorbamızın kıvamı şahane. Kaynamaya bırakalım. Yaklaşık yirmi dakika kaynatıyoruz. on dakikanın sonunda gördüğünüz gibi hafif kıvamını almaya başladı ve çorbamız kaynamaya da başladı. E, un eklediğimiz için şahane bir kıvam oluyor. Hiç tereddüt etmeyin. E, gerçekten e, tarhana çorbasına rakip bir çorba sevgili arkadaşlarım. Yaklaşık bir yirmi dakikanın sonunda arzu ederseniz, aslında çorbanız hazır servis için. Ama arzu ederseniz böyle kuru biber, kuru domates ekleyip tekrar bir beş dakika kaynatıp bitirebilirsiniz. Bu sonradan eklediğim kurular çorbanıza ekstra bir lezzet daha katıyor, aklınızda bulunsun. Ve şu anda çorbamız bitti. Servis için hazır. Böyle içine eklediğimiz o kurularla da bir beş dakika kaynattım ve hemen servis tabağına alıyorum.
Uzun zamandır benden yemek tarifi, çorba tarifleri istemiştiniz veya salata meze. Şimdi yazın sıcak aylarında çok daha hafif tariflerle sizlerleyim. Bugün ilk tariflerimden birisi, yani yaz sezonu için çok lezzetli ve sağlıklı bir çorbayla geldim. Tabii ki doku testine geçtim ama nasıl doku testi yapacağım bilmiyorum sevgili arkadaşlarım. Ben yine de şöyle tabağa servis ederken siz kıvamını en azından görmüş olursunuz. Çorbamız servise hazır. Bolca limon sıkıp böyle afiyetle ekmeğinizle yiyebilirsiniz. Çocuklar için de harika olur. Ee, çok sağlıklı. Acısını eklemeyin, hiçbir sorun yok. Bugün sizlere yapımı çok pratik, çok da lezzetli bir çorba tarifi hazırladım. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.